Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yerine gireceğiz. Ve orada pet takaslayacağız. Anam. Esnedim. Ne diye kanka bilmiyorduk. Evet, bilmiyordunuz. Ah sana blob. Evet, blobum var benim. Benim blobum var. <laughs> Ha, gelme. Gel, gel buraya. Heh. Evet, pets. Kabul et hadi. Kabul et. Kabul et. Kabul et dedim sana. Of. Ne? Gumball. Ne? Cute Master. Party Falcon. Kabul mü? Ha tamam, başka bir şey istiyorum. Black Unicorn. <laughs> Ama başka yok. Blobum var. Blobu da veremem. Ah sana blok. Al. Red Panda. Bilemedim. Tamam. Al. Kabul. Yes. Ya. Of ya. Adamın kafasında <laughs> dinozor var. Mali. Malmış bu. Ay pardon. <gasps> Ne ettim ben? Neyse, olurum ben. Olur benden. Arkadaşlar lütfen izliyorsunuz o kadar, bakın abone olun, abone. Abone olun lütfen. Bak arkadaşım bile söylüyor. <laughs> Ben uçacağım. Ya yapacak bir şey bulamıyorum ki hiç. Uç uç uç. Uç uç böceğim. Anam sana terlik pabuç alacak. Alacak. Uç uç böceğim. Anam sana terlik pabuç alacak.
Dur bu lobumu çıkartayım. Hadi. Ey kapibaraymış bu. Kapibarayı da öldüremem ki. Kapibarayı çok seviyorum. Kapibara, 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 kapibara.
Geleyim mi?
Gel istiyorsan abi.
Anne. Ya Arda taşıyabilecek mi? Arda'ya 1 kilo domates veriyorsun, kendinden geçiyor çocuk ya.
Gelecek misin, babanla mı duracaksın?
Fark etmez. Gelirim.
Hadi o zaman.
Anam anam anam. Ay şey yapayım mı? Şemsiye.